Herkese selamlar arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü serimiz Twitch yayıncılarının yayınlarına gidip o ses Twitch yapmak. Yayıncıların yayınlarına gittik, donate'ı attık. Sonra yayına girdik, onlara şarkı söyleyeceğimizi söyledik ve onlara dedik ki arkanızı dönün, eğer beğenirseniz koltuğunuza dönün ve böyle yapın. Böyle diyeceğiz, bakalım bizi kabul edecekler mi? O zaman hemen arayışa geçelim. Bu arada videoya başlamadan videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve videonun sonunda beğendiyseniz fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. O zaman videoya geçelim. Bay bay. Niye bay bay dedim ki? Bir sürü bir sürü bir sürü yayıncımız var. İlk başta Rane'den başlamak istiyorum. Ünlü yayıncıları bir deneyelim. Bir bakalım bizi kabul edecekler mi? Sonra bakacağız. Bakacağız. Let's go. Evet, şimdi Rane'ye geldik. Bakalım donate'imizi atalım. Bize tepkisi ne olacak? Donate'i okuyacak mı şimdi? Bir de o var. <laughs> Lamajor olarak atacağım, bakalım neler olacak. Görelim. Let's go.
Merhaba, yayınımızda bir kuple şarkı söyleyebilir miyim?
En büyük miktar beş bin T L'dir.
Eleştirdiğim zaman bana gelip şey
Abi donate lamajör. Maalesef ki Mert abimiz donate'i görmedi. Sağlık olsun, bir dahakine diyelim. Hemen öbür yayıncıya geçelim. Let's go. Ebo Nivon'a geldik. Bakalım Ebo Nivon bizi kabul edecek mi, göreceğiz. Şu ünlü yayıncılardan başlayalım. Bir, büyük ihtimal iki üç bir edimiz olabilir ama bakacağız artık duruma göre. Let's go. Hemen bağışımızı atalım. Şimdi toplam iki tane yayıncı denedik ve bu yayıncılar donate'leri görmediler. Şu an toplam iki reddimiz var. Abi bir kişinin alması lazım şu an. Şimdi de başka yayıncılara gidip ismimi gizleyerek, lamajör olarak değil, ismimi gizleyerek gideceğim. Limon ablaya geldik. Limon abla bakalım bizi kabul edecek mi? Bağışımızı attık. Şimdi gelmesini bekliyoruz. Umarım bizi kabul eder ve ona güzel bir şarkı söyleriz.
Ee, teşekkür ederim e, bağışın için. Şarkı söyleyebilir miyim?
İsmimi okur musun?
Moderatörlerle iletişime geçebilirsin bunun için.
Olur. Geçerim.
Ben şimdi şeye Limon'a bahsedeyim.
Teşekkürler. Tamam Limon abla.
Sana dönüş yapacağım hemen.
Bekliyorum.
Alo.
Bir dakika su içiyorum da.
Tamamdır. Hoş geldin. <laughs> Sessiz.
Annem yeni suluk almış. Onunla su içtim. Merhaba.
Aa, <laughs> yarısı. Merhaba. Nasılsın?
Nasıl? İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? <clears throat>
Bizdeyiz. Teşekkür ederiz. Ne söyleyeceksin bugün bize?
Ben de iyiyim.
<laughs>
Vallahi aklımda bir şey yoktu. Arkadaşa söyledim bir tane ama siz böyle hani istediğiniz bir şarkı varsa onu söyleyebilirim. Yabancı hariç, Türk, ön Türk iş.
Uu, o zaman chat'e soralım. Arkadaşlar, istediğiniz bir şarkı var mı? Tür söylüyorsun genelde.
Arabesk.
Duman söylemek ister misin?
Tabii ki. Haberin yok, ölüyorum uygun mudur?
Yokluğunda söyle. Olur olur tabii ki. Neden olmasın?
Sorma bana Nerelisin? Ne içersin? Ne giyersin? Derdim sana derman olsun. Ben gönülden okuyorum. Haberin yok, ölüyorum. Hay. Azdı yine deli gönül üzerine geliyorum. Geçti yine boş bir ömür, gözlerinden öpüyorum. Haberin yok, ölüyorum. Vay. Haberin yok, ölüyorum. Haberin yok, ben ölüyorum. Sen gelirken ben gidiyorum. Dermanım yok, ben ölüyorum. Vay. Haberin yok, ben ölüyorum. Vay.
Vallahi sesine sağlık, ne güzel söyledin.
<clears throat>
Ne zamandır şarkı söylüyorsun?
Teşekkür ederim. on gündür falan ya.
Ne demek on gündür ya? <chuckles> Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Çok iyi. <chuckles> Eee, bir senin, eee, paylaşabileceğimiz bir sosyal medyan var mıdır?
Teşekkür ederim.
Cover falan attığın.
Var da aslında ben size bir şey yapacaktım. Unuttum şu an. Ee, aslında böyle şey yapıyorum ben.
Heh.
Yayıncıların yayınına gidiyorum böyle. <clears throat> Böyle O Ses Türkiye mantığı.
Evet.
Arkalarını dönüyorlar. Böyle beğenirlerse dönüyorlar yani. Anladınız mı? Böyle butona basıyorlar, dönüyorlar. Onu yapacaktım ben size ama unuttum şu an. Çok üzüldüm ya.
Hayır, hiç üzülme çünkü biz üç yüz altmış derece, üç yüz altmış olursa olmazdır, yüz seksen derece döndük zaten hep beraber.
Teşekkür ederim.
<chuckles>
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Dönüyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, baybay.
Bay bay. Allah'ım ne kadar eğlenceli insanlar. O bir şarkı çok iyi değil miydi bu arada? Biraz değişik okudum şarkıyı ama umarım beğenmişsiniz. Bioengineer'a geldik. Bakalım Bioengineer'ın bizi kabul edecek mi? Maaşımıza tam let's go.
Imık ımık mesaj atmış. Merhaba, yayınınızda bir kuple şarkı söyleyebilir miyim?
Demek değil demek.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki teşekkür ederiz. Buyurunuz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Hayatta kalmaya çalışıyoruz naçizane.
İşte survival mı? Turkey Survival. Nice.
Evet, Turkish Survival, evet. <laughs> <laughs>
Sizden bir şey istiyorum. Ben şarkı söyleyeceğim şimdi size de.
Tabii ki.
Öyle amaç eğlenmek yani. Hem yayıncı eğlenmek hem de ben yeni başladım bu işe.
Hı hı.
E, O Ses Türkiye yapıyorum böyle, hani giriyorum. Yayıncılar arkasını dönüyor.
Evet.
E, beğenirlerse dönüyorlar.
Şimdi arkamı dönmem için döner kan sandalyemi şöyle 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 döneceğim, tamam mı?
O olsun.
Birazcık uzun sürebilir.
Olsun, <laughs> sıkıntı yok. Tamam peki, yok.
<laughs> Bir tık.
Yok yok sıkıntı yok. Canını sağ olsun, çok önemli değil. Ee...
Tamam, e, o zaman dinleyelim.
Of of hey hey. Kime desem derdimi ben bulutlar, bulutlar. Bizi dost bildiklerimiz vurdular, vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleket sen bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşlarımı yağmurlar, hey hey. İçerim yanıyor yar yar yaram pek sevdin. Bana nasıl yardan aman bir haber verin. Hey içerim yanıyor yar yar yaram pek serin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Of,
Gerçekten ben buna üç yüz altmış dönerim. <laughs> Gerçekten e, biz hayatımızda müzik dinlememişiz. Ağzına sağlık.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok memnun oldum. Ben ismim Lamajor. Böyle Twitch yayıncılarının yayınlarına gidip şarkı söylüyorum. Çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. Umarım çok başarılı olursunuz yayın hayatınızda.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Size de bol başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Ee, ne kadar güzel insanlar. Süper ya. Mükemmel ya. Koma Elias'a geldik. Koma Elias bizi kabul eder umarım. Hadi let's go, bir bakalım kabul edecek mi?
İ M K bağış yapmış.
İ M K değil, L M K.
Merhaba, yayınınızda bir kuple şarkı söyleyebilir miyim demiş.
Ya, ya demeyin arkadaşlar. İyi vallahi, sen ne yapıyorsun?
Ya şaka mısın kanka, sen misin? Değil mi?
Kim?
Umut sen misin?
Yo.
E, Normal ses yapar mısın kardeşim? La majör.
Yok yok. Tanıyorum da ben değilim ya. Chat'te de gördüm.
Tamam, sesini normal bir sesini yap bakayım.
Normal sesim birader, normal. Ama dalga geçeceksen çıkayım yani. Moderatör müsünüz?
Hayır.
Neysiniz?
Abonesi.
İzleyici ee mute kapat.
İ M K bağış yapmış on T L, müzik odasında sizi bekliyorum demiş.
Alo.
Lütfen, lütfen trolleme ama bak. Lütfen trolleme.
Trollemeyeceğim, bir dakika be. Başlayayım mı?
Hangi şarkıyı söyleyeceksin onu söyle bir.
Duman duman duman.
Ne? Duman mı?
Duman duman duman. Nerede yaşıyorsunuz?
İzmir'de.
O Ses İzmir başlıyor. Hadi bakalım. Çok geç dönmeyin, tamam mı? Tadı kaçıyor.
<clears throat> Hey hey. Kendime geldim geleli dostlar, olamam kimseye düşman. Hiç şüphem yok efendim sağlam, içerim ben bu akşam. Sesleri duydum duyalı dostlar, yola çıktım yeni baştan. Acelem yok, hedefim sağlam, içerim ben bu akşam. Söyle, içerim ben bu akşam, içerim ben. Ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, içerim ben. Merhaba, nasılsınız?
Bak ben seni chat bir selam yazın. Hoş geldin yazın.
Hoş buldum, hoş buldum. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Böyle bir şey olamaz. Bak düne kadar ben seni hiç duymamıştım, görmemiştim.
Evet.
Dün normal YouTube'a girdim. Ana sayfada çıktın. Dün gördüm ve dün görmeseydim tanımayacaktım.
Teşekkür ederim. O işte şans bazen de.
Çok güzel söyledin. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Bu arada çok enerjik birisiniz. Umarım yayın hayatınızda başarılı olursunuz. Chat e, bir acayipti. Ya bu kadar hani video çektim. İlk defa bu kadar deşifre oldum. Teşekkür ederim.
Niye deşifre ettiniz? Heyecanını kaçırdınız ha.
Heyecanımı kaybetmişsin. Lares Reia'ya geldik. Bakalım Lares Reia bizi kabul edecek mi? Hemen maaşımızı atıp bekliyoruz. Let's go.
Merhaba, yanınızda bir kuple şarkı söyleyebilir miyim? Söyleyebilirsin tabii ki de. Discord'a gel. Alo.
Alo.
Alo, hoş geldin.
Bir şey yapıyorum yalnız ben böyle Twitch yayını herkese gidiyorum da makara olsun hani. Amaç makara olsun. Evet Black.
Okey, problem değil. Biz de çok ciddi adamlar değiliz.
Makara olsun. Şey, şey çok güzel. Şey yapmak istiyorum. O ses hani o ses Türkiye mantığı. Böyle koltuğunuzu döndürün. Hani beğenirseniz dönün.
Oo, <laughs> tamam, tamam.
Tamam mı?
Tamam, çok iyi bu. Tam adamına geldim bu arada.
Hadi. Ama çok geç yapmayın, tamam, makarası bozulmasın onun.
Arkadaş. Tamam tamam. Ben şey yaparım böyle. Tamam, görürsün. Görürsün aslan.
Tamam aslan. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bıraksa gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmezsen yeter. Şafağın kararır, karalır geceler.
Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Kaderine boyun eğip düne küstün mü sen? Yüreğine cayır cayır kor çile saçıp, göz göre göre korku saklayıp, boğazına gömülüp sustun mu hiç? Hey kal, gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı, zamanı, zamanı. Bir şey soracağım. Ee, yaşınızı öğrenebilme şansım var mı?
Hı. on sekiz.
on sekiz mi? Oha, çok ilginç.
<chuckles> Beşli.
iki bin kaçlısınız? Oha! Olamaz bu arada.
Daha büyük duruyorum.
<laughs> Yok, ben yirmi sekiz falan diyecektim de. Yani şaka yaptım bu arada. yirmi falan duruyorsunuz ya. yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Max yirmi iki, yirmi üç olamaz. Abla arkan niye dönüyor yapmış.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel sesin var. Teşekkür ederim söylediğin için.
Ee,
Başka söylemek istiyorsan söyleyebilirsin.
rica ederim. Bir dahaki sefere yine gelir uğrarım bir ara. Söyleriz yani.
Ha, tamam. Tamamdır, tamamdır.
Ee, bu arada e, tekrar teşekkür ederim yayınınıza konuk ettiğiniz için.
Rica ederim.
Ee, ismim Dum Dum Dum.
Dum dum dum.
<laughs> İsmim Lamajor. YouTube'da içerik üreticisiyim.
Biliyordum.
<laughs> Twitch yayıncılarının yayınlarına gidip şarkı söylüyorum.
Biliyordum. Ben sesinden tanımıştım.
Öpüyorum, öpüyorum. Tanımış mı? Aa, siz de var az.
<chuckles> Görüşürüz, kolay gelsin.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay.
Baybay.
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsan like atmayı, videonun sonundayız artık, yorum atabilirsin, fikirlerini belirtebilirsin. Yorum atmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu arkadaşlarına paylaşmayı, yani kanalımızı arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Ee, her şey sizin elinizde. Daha çok büyük kitleye ulaşmamız, daha çok videolar ee, beni teşvik ediyorsunuz like atarak çekmemiz, her şey sizin elinizde. Şimdiden teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın böyle videolara geldiyseniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Lamajor kaçar. Bay bay.